Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir salata tarifim var. Börülce salatası yapacağız bugün sizlerle. Ege usulü bol zeytinyağlı bir salata olacak salatamız. İlk olarak ben börülceleri önceden ayıklamıştım, uçlarını güzelce yıkadım ve sonra istediğim boyutta 2 ya da 3'e bölerek kırdım. Bunları kırarken de bir taraftan hemen hemen 2 litrelik bir suyu ocağa koydum, kaynamaya bıraktım. Kaynayan suyun içine börülcelerimizi atalım ve bir miktarda bir çay kaşığı kadar tuz katalım. Tuzlu suda haşlayalım. Ortalama 20 dakika haşladım ben börülceleri. Kesinlikle kaynayan suyun içine atalım arkadaşlar börülcelerimizi. Evet, börülcelerimiz kaynarken diğer taraftan sosunu hazırlamaya geçtim. Bir adet limonu sıktım. Üzerine bir çay kaşığı tepeleme bir çay kaşığı tuzu, bir çay bardağına yakın, 1 kilo olmadığı için börülcem benim 600-700 gram kadardı arkadaşlar. O yüzden bir çay bardağı zeytinyağı değil de bir çay bardağından bir parmak eksik kullandım ben. 3-4 adet de sarımsak rendeledim ya da ben havanda dövdüm. Siz rendeleyebilirsiniz de. O an o geçti elime. O şekilde yaptım. Sosu hazırladım ve güzelce karıştırdım ve bir kıyıda iyice kendini sosun iyice karışması için beklettim. 10-15 dakika kadar beklettim. Şu sıralar börülcenin tam zamanı arkadaşlar. Özellikle tavsiye ederim. Haşlayıp bu şekilde şoklayıp buzluğunuza da atabilirsiniz. Kışın çıkarıp salındıktan sonra aynı bu şekilde salatanızı yapabilirsiniz.
Sosum bir kıyıda beklerken ben börülceleri kaynar suyun içinden çıkartıyorum. Derin bir kabın içine, salatamı bu kabın içinde yapacağım, bu kasenin içinde yapacağım. Ve bu şekilde de soğuyana kadar bekleteceğim börülceleri. Börülcelerim soğudu ve ben börülceleri sosuyla buluşturuyorum. Bu arada sos tam ekmeği banmalık oldu arkadaşlar. Müthiş güzel bir sos oldu. Yavaşça börülcelere sosumuzu yediriyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz börülce salatamızı. Servis tabağına aldığımız salatamızın üzerine küp küp doğranmış domateslerle süsleyebiliriz salatamızı. Ve son olarak da ben üzerine mısırım vardı, mısır koydum arkadaşlar. Domates ya da mısır katmanız gerekmiyor. İlla sade bir şekilde de salatayı yapabilirsiniz. Ben biraz daha lezzetlendirmiş oldum. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.